Arkadaşlar bugün yer fıstığı nasıl ekilir, toprak nasıl olmalı, bu ekim tekniğini size göstereceğim. Biz herhangi bir kuru yemişçiden kavrulmamış kabuklu fıstık alacağız. Bunları zedelemeden zedelemeden çıkartacağız. Bir suyun içerisine koyacağız. Bu şekilde. Bakın. Şimdi bu tanelerin içerisinde ezmeden, eğer ezik falan varsa onu yiyeceğiz. Sağlamını suyun içerisine koyacağız. Bu suyun içerisinde bir dört beş saat beklemesi yeterli. Ondan sonra gelelim toprak hazırlığına. Şimdi yer fıstığı yumuşak toprağı sever. Ee, mümkünse kumlu topraklarda daha iyi gelişir. Organik yapısı güçlü topraklarda daha iyi gelişir. Toprağın gevşek olması lazım. Gübreli olması lazım. Özellikle hayvan gübresini de çok sever. Şimdi ben bunun uygulamasını, eğer şu an bizim toprağımız şöyle bakıyoruz. Daha önceden hazırlamışız bu şeyi, e, tavayı, yastığı. İyi. Biz buna güzel bir hayvan gübresi atacağız. Gübremizi attık. Şöyle yaklaşık iki üç parmak kalınlığında bunları ekmeden önce şöyle bir toprakla karıştırıyoruz.
Şimdi arkadaşlar tavamızı hazırladık. Gübreyle karıştırdık güzelce toprağı. Bundan sonra fıstıkları dikeceğiz. Fıstıkları onar santim, on beş, on ile on beş santim arasında dikmemiz yeterli. Sıra aralığı, sıra üstü on on beş santim, sıra aralığı, sıra aralığı da otuz santim. Yani on santime otuz olur, on beş santime otuz olabilir. Eğer büyük bir arazide yapılıyorsa bunlar modern tarım usullerinde altmış santim sıra aralığı, sıra üstü de sekiz ile on santim arasında dikiyorlar. Biz bu kendimize yetecek kadar küçük bir yer. Sebze yatağımızın eni yüz yirmi santim, boyu da iki buçuk metre. Biz burada sadece kendi ihtiyacımız kadar bir fıstık ekeceğiz. Şimdi bu fıstıkları dediğim gibi on santim arayla dikeceğiz. Bu fıstığı dikmeden önce arkadaşlar normal olarak fıstıkta beş santim altı santim e, derinlik yeter. Yani üç parmak. üç parmak derinlik. Evet, toprağımız yumuşak olduğu için ben bunu göz kararıyla yapıyorum. Veya şöyle de yapabilirim. Şöyle de yapabilirim. Bu kenara dikiyorum bakın. beş santim açıyorum. Şimdi şuraya bir aralık daha yapıyorum. Rahat şey yapmak için hemen atacağım. İşi bitireceğim. Bir sırada buraya. Evet. Şu an bir, iki, üç sıra oldu. Kenarlarda kalsın, önemli değil. Fıstığımız bu. Göz kararı on santim. on santim. Gayet kolay. Şimdi iki tane düştü. Bu çıktığında bir tanesini koparırız. Zaten yerimiz çok az. Atıyoruz.
Evet, şu an onar santim arayla otuz santim iki ara arasındaki mesafemiz. Fıstığımızı ektik. Biz bunu şöyle de yapabiliriz. El kararıyla beş santim, yani üç, üç parmak kalınlığında şöyle yapıp kapatabiliriz. İkisi de iki türlü de yapabilirsiniz. Ama bizim tercihimiz toprağımız yumuşak olduğu için el hareketiyle beş santim derinlik yeterli. Bakın. Bitti. Şimdi ekmiş olduğumuz fıstıkları kapatıyoruz. Üstünü. Fıstık her zaman yumuşak, gevşek toprağı, süzek toprağı sever. Bir de sıcağı sever. Şu an Haziran'ın başındayız. Ee, normal olarak yüz elli günde fıstık olgunlaşır. Bu süre içerisinde buna beş altı defa su vereceğiz fıstığa. Havanın, iklimin durumuna göre değişir. Şu an bizim ekim işlemimiz bitti arkadaşlar. Fıstıkları ektik. İnşallah çıkar. Tohumumuzda bir sakatlık yoksa ee, tekrar biz size bunun gelişmelerini anlatırız. Tekrar ettiğim gibi fıstık kumlu, organik yapısı güçlü topraklarda çok iyi yetişir. Sıcağı çok sever. O bölgeye, bölgeye göre değişir. Adana'da e, işte Mart, Nisan başı gibi ekilir. Burası Bursa, İznik. Burada da Mayıs'ın on beşi gibi idealdir yani. Ama biz biraz geç kaldık. Fakat normal yüz elli gün periyot Ekim sonra falan denk gelir hasatı. Bu da yetişir. Yani burada herhangi bir sorun yok. İnşallah. Ondan sonra tekrar çıktıktan sonra hasat döneminde de bu gelişmeyi sizlerle paylaşacağız. Fıstık ekim tekniği bu kadar kolay ve basit. Tekrar ediyorum.